Merhaba arkadaşlar, ben Borsacı Dayı, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerden gelen hisse yorumlarını, hisse fiyatlarını anlatacağım. Bunları geçmeden önce videolarımı başından sonuna kadar izlemenizi, ta birinci videodan son videoya kadar vakit buldukça arkadaşlar, bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayın. Şimdiden herkese beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi dostlar, arkadaşlarımız şöyle bir yazı yazıyorlar. Ben Marka Holding 52 TL'ye kadar gidecek dedim ve 52 TL'ye gitti. Diğer hisseler içinde tavan olacak, biraz beklenmesi lazım dedim. Bu Lidya Holding, diğer olsun Sönme, bunlar mesela gidecek dedim. 2 gün 3 gün sabredemeyen, sürekli böyle absürt, salakça diyebileceğimiz mesajlar yazmakta. Bunların borsayla alakaları olmayan insanlar olduğunu zaten biliyorum. Sizler de biliyorsunuz. Arkadaşlar, biz bu videolarda sizden gelen hisse isteklerinin fiyatlarını yorumlayacağız. Buradan hisse tavsiyesinde bulunmayacağım arkadaşlar. Günlük önerdiğim hisseler diye söylüyorum. Bir de bunları da uzun vade olarak tutun diye söylüyorum. Fakat hepsini birbirine karıştırıyor arkadaşlar. O açıdan ben hisse burada tavsiyesinde bulunmayacağım. Neden hisse tavsiyesi vermeyeceksin diyecek olan arkadaşlar da var. Daha önceki videolarımı baştan sona seyredin, boş kaldıkça videolarımı seyredin dememin sebebi buydu. Çünkü ben gelmeden biraz da geleceği gören birisiyim. Diyoruz ki silkeleme olduğu zaman korkmayın. O hisseyi zaten dipte, onun daha dibi olmaz. Ve ben bu hisseyi günlük tavsiye ediyorum. Kar ettiğinizde çıkın diye söylüyorum. Kar ettiklerinde daha da yükselecek diye bekliyorlar. Hisse aşağıya geliyor. Bunları karıştırdıkları için hisse tavsiyesinde bulunmayacağım. Çünkü kendileri zarar ediyorlar. Sanki müsebbibi de ben oluyorum. Hisse tavsiyesinde bulunmamamın sebebi kendi ayakları üzerinde durabilen, borsayı iyi anlayabilen, silkelemeye gelmeyen, sabretmesini bilen, böyle birkaç gün ekside olduğu zaman elindeki hisseyi satmayan arkadaşlar zaten katıl butonuna geldiler ve onlar da gayet bu işi iyi bilenler. O açıdan arkadaşlar ben hem Telegram'da onlara normal yayında söylüyorum, al sat yaptırıyorum. Onlar benim söylediklerimi dinledikleri için kar ettiler ve etmeye devam ediyorlar. Onlara da normal uzun vade haricinde günlük al sat yapacakları hisseleri de veriyorum. Eksi 2 de oluyor ama akşamüstü 8'e kadar çıkıyor. Burada mesela şimdi söyleyeceğim hisseler de var. Katıl butonuna biz ekonomik paket de koyduk. Fakat bu gelecek ayda sadece 500 TL ve 1000 TL olarak iki kısma ayıracağım.
Bu dostlarımız da zaten buraya gelmek isteyen dostlar, özellikle istirham ediyorum. Panikçi değil de borsacı olarak gelenleri zaten ayırıyoruz ve kendilerine söylüyoruz. Biz seninle yol yürüyemeyeceğiz diyoruz. Bir dahaki ay bize abone olma diyoruz. Çünkü biz orayı para kazanmak için dostlarımızı açtık. 1000 TL gibi bir rakam zaten bir %10 tavan yaptığı zaman 15-20 katını alıyorlar. Ondan dolayı da o para cüzi bir göstermelik bir meblağ. Oraya gelmek isteyen arkadaşlar bakın, panik yapmayan ve sabretmesini bilen dostlar gelirse çok daha makul olur. Ben orayı para için açmadım. Dostlarıma yardımcı olmak, çok çok daha iyi para kazanabilmek için açtık. O dostlarımızı oraya bekliyorum. Ama diğer türlü panik yapacak olan bize yani %10 komisyon bile ödese biz onlarla yol yürümeyi düşünmüyoruz. Zaten bize mailden ulaşanlar da var. Instagram'dan ulaşan da var. Aynısını zaten orada da yazıyorum, söylüyorum. Arkadaşlar bundan yola çıkarak bir örnek vermek istiyorum. Etyat, Eukyo, Öyo hisseleri vardı biliyorsunuz. Geçen hafta onları önermiştim. Zıpkınlar hemen böyle dayı eksiye gitti, dayı işte stabil gidiyor, dayı bu yükselmiyor diyorlardı. Yükselmemesi mümkün değil arkadaşlar. Çünkü o kağıt dipte. Bunlar bu tip hisseler hisse değerinin iki katını aşmasından dolayı KAP'a bildirim göndermekteler. Bundan dolayı da hisseyi bilerek biraz yavaşlatıyorlar. Burada sabrettiğiniz zaman bakın 13 liralardaydı. Şu anda 16.84'lerde tavan olmuş Eukyo. Euyo hakeza 5-6'larda. Etyat bugün normalde önceki günler gene tavandı. Demek istediğim noktalar şunlar. Marka için bir sürü yazdılar. Markayı tavsiye etmiştim. MZ Hold'u tavsiye etmiştim. Dayı bu gitmiyor, dayı bunu satalım, dayı bunu satalım. Bugün de yazıyorlar ki biz sattık, hisse gidiyor. Arkadaşlar zaten sizin satmanızı bekliyor. Ben o hisse için 7 lira 17 kuruş olarak, 7 lira 27 olarak size verdim. Bekleyin dedim. Orta vade tutacaklar için tavsiye ettim. Markada stabil gidebilir. Bekleyin dedim. Tavan gidecek dedim. Nitekim dün beni dinleyenler de tavandan sattılar. Buraya da yorum kısmına da teşekkürlerini iletmişler. Kendi ayakları üzerinde durabilirsen, o hisseye de güvenirsen bir iki gün geri gitmesi önemli değil. Gidebilir. 3 günde geri gitsin. 2'den 6 yapar. Eksi 6 zarar etmiş olursunuz. 4 tavan gittiği zaman da %40 cebinize para koyarsınız. Bunlar geçen Green Türk'te yaşadık. 424'ten tavsiye ettim. 420-424 bandından alın dedim. 416'lara kadar düştü.
Kademeli olarak 2 günde düştü. Dayı tavsiye ettiğin hisseyi kademeli olarak aşağı geliyor hisse. Nedir bu? Niçin aşağı geliyor? Hani niçin yukarı gitmiyor? Arkadaşlar silkelenmeyin diye videolarımda söylüyorum. Daha sonra ne oldu? Tavan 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 600 lira kadar hemen hemen çıktı. Kaplemin hakeza aynı şekilde söyledik. Şimdi bir orta vade tutacağınız kağıtları söylüyoruz. Onları niçin söylüyorum? Al sat yapamayan, ben kenara atayım dursun ama benim de getirim %50'nin üzerinde olsun aylık diye düşünenler, onlara da tavsiye veriyorum. Verdim ve halen de verdiğim hisselerin hepsi gidiyor. Bakın Sönme yatay gidiyordu. Arkadaşlar bekleyin dedim. Dün tavan oldu. Lidya Holding hakeza tavan tavan gitti. Yani buna varıncaya kadar nice hisse senetleri söyledim. Hepsi gitti. Demek istediğim, burada panik yapan dostlar bizi de üzmekteler. Bizi üzmelerine de gerek yok. Kendileri üzülsünler. O açıdan hisse tavsiyesinde bulunmayacağım. Kusura bakmayın. Ama sizler için günlük yorumları, ekonomik, politik, jeopolitik, altın, emtia borsasında olanlar, coin borsasında olanlar, işte hisselerle alakalı sizin sorduklarınız her türlü konuda sizlere yardımcı olacağım. Bunu asla unutmayın. Ama burada benim yorumlarımla baş başasınız. Kendiniz karar vereceksiniz. Ben sizin adınıza tavsiye veya karar vermeyeceğim. Bunu siz dostlarıma söylemek istiyorum. Zaten diğer ayakları üzerinde durabilen, panik yapmayan dostlar kendilerini belirtiyor, hissettiriyor. Onlara da gerekli yardımları zaten biz yapıyoruz. Katılı açtığımız iyi oldu. Oraya en azından borsayı bilen, borsadan anlayan, silkelenmelerden korkmayan, kağıdına güvenen dostlar geldi. Karlarını alıp cebine koyuyorlar. Uzun vadede de silkelenmeden bekliyoruz. Onlar da tavan tavanlara başladığı zaman, tabii ki düşeceği zaman onları da elimizden çıkaracağız. Diğer taraftan uzun vade gelecek olan kağıtlara gireceğiz. Bazıları gibi bekleyip taban taban olana kadar sonradan da yazıyorlar taban taban oldu. Gerek yok bunlar arkadaşlar. Ben size günlük hisse tavsiyesinde bulunuyorum. Diyorum ki dip noktası 2.90, üst noktası 4.23. Adam bana yazmış. Hocam, dayıcım bu 4.23 olmadı. Arkadaşlar borsa günde %10 yukarı gidiyor. Bir günde 2.90'dan 4.23'lere, 4.13'lere, 4'lere borsa gelmez. Ben orada dip seviyesi 2.90, üst seviyesi atıyorum 4.20. Ama bu bir haftada gider ama bir ayda gider. Alıma bağlı. Siz elinizdeki kağıdı tutacaksanız o kağıdın üst limit gider fiyat bilgisi 4.20'dir. Alta gelirse, dibe gelirse ki zaten söylüyorum bu kağıt dibe geliyor, aşağı yönlü hareket diyorum. O zaman da bileceksiniz ki 2.90'lara gelecek o kağıt. Ona göre de pozisyon alacaksınız arkadaşlar. Şimdi Açsel sormuş bir dostumuz. Şu anda Açsel yatayda gitmekte. Onun cevabını ben çarşamba ya da cuma günü vereceğim. Tam takastan çıktıktan sonra Arzumu sormuş dostlar. Söylediğim gibi Arzum 4.13'lere kadar gidecek olan bir kağıt. 4.7-4.13 aralığında, alt limitte dediğim gibi 2.90. Lidya Holding 141-142 bandında, dün de ben bunları söylemiştim. 153-160 bandında şu anda hisse aşağı harekette değil, yukarı harekette. PKY'yi arkadaşlar, PKY 6 TL'ye kadar aşağılara doğru gelecek. Ondan sonra da şu an gene 12.43 gösteriyor bizde. 12.50 idi. Biraz aşağı satış gelmiş. Takasla 12.43 gösteriyor. Ensri arkadaşlar 100-105 bantlarında olan bir kağıt. Bu da şu anda yukarı ivmede. Bunu da arkadaşlar 113 113.60 bandında satabilirsiniz. 10 Kasım arkadaşlar uzun vadeli bir kağıt. Ben size söyleyeyim. Bunu da yazmışlar bize. Arkadaşlar 10 Kasım 180 ile 232 arasında şu anda yukarı ivme başladı kağıtta ama tabii ki bir %2'si daha var. Ondan sonra yukarı ivme bandında. Dışarıda az bir kağıtları var. Onlar toplanıyor. Safkar arkadaşlar 19-20 bandında 24-24, 24-28 gibi. O da yukarı bantta, aşağıda değil. Hemen hemen yakalar o kağıtlar. Eukyo tavandı. Gene tavan 20 TL. Tutmak isteyen dostlar şöyle bir hafif bir aşağı gelebilir 4-5 gibi. Ama yukarı bantta olan bir kağıt. Onu da ben tavsiye etmiştim. Tavsiye ettiğim kağıtları da burada elimden geldik kadar siz dostlarıma gidişatı ne olur? Daha önce de söylediğim gibi nereden alırsınız, nereden satarsınız? Arkadaşlar 14.43'e gelebilir ama tahmin etmiyorum. Alışları var kağıdın. 20 bandında satmak isteyen dostlar satabilir. EAHO arkadaşlar 24-25 lira bandında 30 TL bizde gözüküyor. Şimdi dostlar bu 30 TL dediğim zaman hemen yarın bu 30 TL diye bir şey yok. Bu üst limit 30 TL. Yani 2 günde de gidebilir, 4 günde de gidebilir. Bu hissenin alımına bağlı. Yani orada arz talep meselesine bağlı. Şu anda da artı pozisyonda, eksi pozisyonda değil. EUYO hakeza gene dediğim gibi 5-6'nın üzerinde prim yapmaya devam ediyor. 14-15 bandında. Bu da 18-19 bandında arkadaşlar. Elinden çıkartmak isteyenler ona göre çıkarsın. Güler makine dediğim gibi bu da 200, 202, 203 bantlarında. Güler makine şu anda hafif bir artıda.
210-220 bantlarında, ona göre tekrardan ileride değerlendireceğim kağıtlardan bir tanesi. Çünkü takip ediyorum o kağıdı. Karton arkadaşlar 90-93 aralığında biliyorsunuz. Bu şu anda yeni alttan döndü. Toplanıyordu kağıt. Dışarıda çok az bir kağıdı var. Bunu yine ben tavsiye etmiştim uzun vade olarak. 140 TL'lere kadar gelecek dedim. Şu anda burada uzun vadede 160'ları hemen hemen görecek gibi ama hesaplamalarda burada 140 TL olarak da ben söylüyorum. Alves kablo arkadaşlar bildiğiniz gibi 30, 33, 34 bantlarında. Şu anda 37, 38 civarında ama Alves kablo 40'ın üzerini görecek gibi çünkü artıya geçmiş. Dışarıda da herhangi bir şey yok. Karsan 11-12 bantlarında yürüyen bir hisse senedi 14 TL gibi burada. O da yeni daha artı pozisyona geçmiş. Tabii ki arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Burada iyi bir alım var gibi. Tabii ki bunu cuma günkü takasla da tekrardan değerlendiririz. Tukaş arkadaşlar 4.50 bandında üst limit. Yani bu zaten Tukaş 3.30, 3.50, 3.70 gibi. Ama tabii ki şunu söyleyeyim. Tukaş kış kağıdı, salça ve benzeri muhteviyat ürünleri üretiyor. Biraz da biliyorsunuz bizim insanlarımız stoklamayı severler. Ondan dolayı biraz ivme yakalayabilir ama daha yeni artı da benim için burada bu kağıt 1.16 ufak ufak gider. İvmesi de zayıf zaten burada. Evet, Tekfen'i de yine ben tavsiye etmiştim. Can Holding'e operasyon yapıldı tavsiye ettiğimiz zaman. Aşağı geldi. Şu anda toparlanma aşamasında. O da 116-117 bantlarında, gene geçen de aynı bantlardaydı. Arkadaşlar yani ufak ufak gidecek olan bir kağıt. Çünkü yöneticilerinin bazıları içeride olduğu için, hisselerde de tedbir olduğu için yavaş gidecek olan bir kağıt. Ama asla zarar etmez. Onu söylemek istiyorum burada. TRKAS 37-35 bantlarında, 38-38 üst limiti de arkadaşlar 40-62 burada. Yeni ivmede artıya geçmiş. Yani o fiyatlara kadar tutmak isteyen tutar. Silverline dün bir arkadaşımız sormuştu. Ona da cevap vermiştim. Gene sormuşlar. Arkadaşlar bunun az bir şey daha aşağısı var. Şöyle söyleyeyim, 25 TL ile 27.60 gibi.
düşünebiliriz ama biraz geride olacağı, yani satış gelebilir. Şişe çok soruluyor arkadaşlar. 40.38, 40.75, 43.62. Arkadaşlar bu 40-41 bandında bir yavaşlama var. Ondan sonra üst limit gideceği 43.62 veya 65 olabilir. 1-2 kuruş oynayabilir. O alımı gelir veyahut da satım gelir. O 1-2 kuruşu dikkate almayalım. İSGYO arkadaşlar 19-20 bantlarında biliyorsunuz. 20.36 ile 21.52 bandında yatay bir vaziyette şu anda yeni artılara geçmiş 0.41'de beklemek, görmek lazım. Cuma takasına tekrardan bakmakta fayda olan kağıtlar. Şimdi bazı dostlarımızın yazmış olduğu kağıtlar var dostlar. Onlara mesela buradan cevap veremiyoruz. Buradan cevap veremememizin sebebi onları görmediğimiz anlamına gelmiyor. Takasla net bir fiyat çıkmadığı için ya aşırı alım ya da aşırı satım o hissede olduğu için net bilgi veremeyeceğimiz zaman bu hisseleri bir gün sonraya ya da iki gün sonraya, yani takası belli olduğu zamana yazıyoruz. O zaman açıklamalar yapıyoruz. Siz dostlarımın aklına biz dayıcığıma yazdık ama herhangi bir geri dönüş yapmadı gibi de herhangi bir şey asla aklınıza gelmesin. Burada siz dostlarım benim her zaman baş tacısınız. Yalnız arada olan bazı embesiller yüzünden de bazı tedbirler alıyorum ki en azından kendimi sağlam alma açısından yorumlar hoş yorumlar değil. İnsanlar benim almadığım, önermediğim, alma dediğim kağıdı almış, yazmış bugün. İşte ben şu kağıdı aldım, bu kağıdı aldım. Ben de dedim ki benim videolarımın başından sonuna izle. Bu hisse senetlerini ben tavsiye etmedim sana yazdım. Tavsiye ettiğim hiçbir hisse senedi yok. Sadece içinde Tekfen var ve o gidecek olan bir kağıt. Şu ana kadar da zaten o dediğim rakamları yukarıya geçmişti. Ama tabii ki hisseye tedbir gelmesi, bunu kimse bilemez. Ben bugün tavsiye ediyorum, sabaha hisseye tedbir geliyor. Baskın yapmış Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı. Bunu ne sen bilebilirsin ne ben bilebilirim. Ha bu baskın oldu diye %17'sine hissenin tedbir konuldu diye bu hisse battı diye bir anlama gelmez. Sadece orada muallakta olan bazı sonuçlar vardır. Onlar netleştirir, neticelendirilir. Hisse senedi yoluna devam eder gider arkadaşlar. Bunları böyle bilmek gerekiyor. Evet, katıl butonuna katılmak isteyen, kendini bilen, bu işi ben profesyonelce yapacağım diyen arkadaşlar varsa videonun açıklama kısmında ve yorum kısmında katıl butonunun linki var. Ayrıyeten arkadaşlara, profesyonelce portföy yöneticiliğini yaptığımız dostlara da VIP özel Telegram Kanalımız var. Oradan da günlük al sat, ne zaman alacaklarını, ne zaman satacaklarını haberdar ederek hisseyi aldırıp eğer o gün satılacaksa sattırıyoruz. O açıdan da bu tip hizmetlerimizi o dostlara veriyoruz. Daha iyi para kazanabilmeleri için silkelenmeye gelmiyorlar. Bir yorum dahi bize eksiye düştüğü zaman hisse yazmıyorlar. Buradan onlara da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Beni izleyip de silkelenmeyen, borsada dik duran arkadaşlara da kendi adıma ve ülkem adına da teşekkür ediyorum dostlar. Beni izlediğiniz için herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.